Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Siemens'in hazırladığı bir simülasyon programı nasıl kullanırız onu göstereceğim. Siemens size göndereceğim dosyanın içinde Siemens klasörünü açıyorsunuz. Hiçbir kurulum yapmanıza gerek yok. Direkt Start 840D exe dosyasını eğer XP kullanıyorsanız direkt çift tıklayarak, eğer XP'nin üzerinde bir işletim sistemi kullanıyorsanız da sağ tuş yönetici olarak çalıştır diyerek gerekli izinleri verdikten sonra karşınıza Siemens'in 840D ekran için gerekli olan simülasyon ekranı açılıyor. Burada üstteki CNC torna, alttaki CNC freze. Biz şu anda CNC frezeyi işleyeceğimiz için CNC freze tezgahının olduğu English kısmını tıklıyoruz. Program Türkçe. İlk olarak makine parçalarının tanıtıldığı kısım var. Burada ok yönleriyle tezgahı çevirebiliyorsunuz. Ya da ok yönlerinde yukarıdaki oka basarak, aşağıdaki oka basarak uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsunuz. El işareti gördüğünüzde mesela buradaki kapıyı açmak gibi ya da işte anahtar işaretini gördüğünüzde orayı yok etmek gibi işlemler yapabiliyorsunuz. Böyle tezgahın kısımlarını tanıyabiliyorsunuz. Bir de sol tarafta tekrar kontrol paneline tıklayalım. Mesela kontrol paneli hakkında bilgi almak istiyorsunuz. Burada kontrol paneline tıkladınız ve i harfini gördüğünüz herhangi bir yerde sol tuşa tıkladığınız zaman işte kontrol panelindeki neler var, neler yok, bunlarla ilgili bilgiler burada gözüküyor. Mesela şurası operasyon penceresi, şurası dikey tuşların olduğu yer. Jog modu manuel mod olarak geçer. Repos takım kırılırsa yarıda kalan kesim üzerinden devam etmemizi sağlayan yerdir. Şu anda gördüğünüz ekran CNC tezgahımızdaki ekranın aynısı bu arada. Teaching MDI operasyonları mod işleminde diyalog program oluşturuyorsunuz. Yani yeni bir program oluştururken buradan Teaching'den açabiliyorsunuz. Burada 1 mikron, 10 mikron, 100 mikron, 1000 mikron ve 10.000 mikron gibi seçenekler var. Bu biz her tuşa bastığımızda ne kadar ilerleyeceğini gösteriyor. 1 mikron ne kadardı? 0,001 milimetre.
İlerleyen aşamada uygulama yaparken bunları daha iyi anlayacaksınız. MDI mod satır satır blok işleme, Auto mod. Buradan teker teker bütün kodların ne anlama geldiğine bakabilirsiniz. Burada işte acil durdurma için stop tuşu, devir kademelerinin olduğu yer ve ilerleme kademelerini gösterdiğimiz yerler aktif bir şekilde gözüküyor. Buradan çıkmak için yine şuradaki kısma bastığımızda var olan ekranı değiştirmek için şuraya basıyoruz. Burada da bizim tezgahta iki kısım vardır. Burada sol tarafta biraz önceki gördüğünüz kısım, sağ tarafta da şuradaki gördüğünüz tuş takımı vardır. Buradakiler de aynen burada gözüküyor. İncelemek isterseniz üzerine gelerek ne işlere yaradığını buradan bakabilirsiniz. Çarpıya basarak buradan çıkıyorum. Makinenin ana gövdesine geliyorum. Vidalı mil ekseni vardır ana gövdenin üzerinde. Yine i harfiyle bastığımda CNC tezgahındaki vidalı milin nasıl çalıştığını buradan görebiliyorsunuz. Burada bilyeler hareket eder ve bu şekilde kasılmaları önleyen bir sistemleri vardır. CNC tezgahları diğer tezgahlardan daha hassas yapan sistem budur. Vidalı mil sistemi. Bu aynı şey kızakta da geçerli. Servo motorun olduğu bir eksen var. Şurada. Orada da aynı vidalı mil var. Yani her eksende ayrı ayrı vidalı millerimiz var. Makinenin kolonunun olduğu yer burası. Z ekseninde yine aynı şekilde bir vidalı mil var. X eksen grubu. X eksen grubunda şöyle i harfine basacak olursanız burada iki tip CNC freze tezgahı var. Bu sağ el kuralına göre X, Y, Z aslında hiç değişmez ama tezgahtaki hareketleri şu şekilde göstermek iyi olur. Mesela Z artıya bastığınızda parça kesiciden uzaklaşır. Z eksiye bastığınızda parça kesiciye yaklaşır. Buradaki tablo tipleri farklıdır ama fark eden bir şey yok. Her zaman mantık aynı. Y artı X parçası, iş parçasının sağına doğru gider. Y eksi iş parçasının soluna doğru gider kesici. Her zaman kesiciye bakarız. Kesici ne tarafa doğru gidiyorsa buna göre hareket ederiz. X artı X eksi. Tekrar yapıyorum. Z artı Z eksi. Y artı Y eksi. Tezgahların hareketleri farklı olmasına rağmen yaptıkları işlemler aynı. Bunu kapatalım. Burada şu servo motorun olduğu yere dikkatinizi çekmek istiyorum. Servo motorun CNC tezgahlarında servo motorların arkasında enkoder dediğimiz bir sistem vardır. Bu Tezgahın nerede olduğunu tam olarak bilmemizi sağlayan bir sensördür aslında. Bir led ışığı kaynağı vardır, kapasitör vardır, algılama düzlemi vardır. Bu motor dönerken buraya 0 ve 1 olarak sinyal gönderir ve bu 0 ile 1 olarak gelen sinyaller işlemcide işlenerek şu anda işte X'e bağlı olan servo motor bu olduğu için X'te tam olarak milimetrik olarak hatta çok hassas bir şekilde nerede olduğunu net bir şekilde biz öğrenebiliriz. CNC tezgahlarında, servo motorlarda bu şekilde bir sistem vardır. CNC frezede takımların tutulduğu yere magazin denir. CNC torna tezgahında takımların tutulduğu yere taret denir arkadaşlar. Burada örneğin bir tane tarama başlığı dediğimiz kesici takım 63'lük. İşte bir parmak freze 20 çapında. Bu da 10 mm çapında parmak freze. Bir tane matkap, kılavuz ve probe. Probe'la ölçü yaparken şu şekilde ölçüm yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Animasyonu başlatmak için şuraya basıyoruz. X'ten de yiyoruz. Y'den de yiyoruz. Ve Z'den de yiyoruz. Sonra bizim iş parçasının sıfır noktası ortaya çıkıyor. Eğer probunuz yoksa, ki bizim okulda yok, bu işlemi sizin hangi parçanız bağlı, hangi takımınız bağlıysa o takımla da yapabilirsiniz. Orada takım telafisi otomatik olarak girer zaten. Yani parmak frezeyi bağlarsınız, değersiniz, X'ten değersiniz, Y'den değersiniz, Z'den değersiniz. Yine bu sıfır noktasını bulursunuz. Bu uygulamayı sizlerle beraber yapmıştık zaten. Evet, elektrik dolabı. Elektrik dolabı bizim tezgahımızın arkasındadır. Buradan da el işaretine basarak açabiliriz. Ya da elektrik dolabı kısmında kapağı açabiliriz. Burada önemli olan 3 tane kısım vardır. Birincisi güç kaynağının olduğu kısım. İkincisi eksen modülleri, eksen sürücü modüllerinin olduğu kısım. Her 3 eksen için ayrı ayrı sürücü modülleri vardır. Üçüncü olarak da PLC'nin olduğu kısım vardır. Birinci kısım güç kaynağı kısmına bakalım. Güç kaynağı enerji ver. Yani buraya 400 volt gerilim gelir ama direkt 400 voltu kullanamayız. Bunun için enerjiyi verelim. 400 volt geldikten sonra ölçerseniz osiloskopta şöyle bir şekil görürsünüz. Bu filtreye girer. Filtreye girdikten sonra dikkat edin, bir önceki eğriye göre daha titreşimsiz bir eğri ortaya çıkıyor. Değerler aynı ama daha titreşimsiz.
Daha sonra dönüştürücü yani transformatöre girer ve bu transformatöre girdikten sonra tekrar ölçtüğümüzde burada çarpı 10 voltun gittiğini görürüz. Buradan doğrultucu tam dalga doğrultma yapar. Şu şekilde tam dalga doğrultma yapar. Ve oradan da filtre hattına girer. Filtre hattına girdikten sonra neredeyse düz bir çizgi haline gelir ama tam düz değildir artık hala. Son bir işlemimiz daha vardır. Düzenleyiciye girdikten sonra düzenleyici artık sürekli olarak 2 milisaniyede 10 volt bir gerilim tezgahımıza vermiş olur. Eksen sürücü modüllerinin olduğu yer. Her eksen için ayrı bir sürücü var arkadaşlar. X, Y, Z için. Bilgisayarın ana ekranında nasıl işlediğini görüyorsunuz. NC'ye geliyor. Y ekseninden 398'e git diye bir komut gelirse şu şekilde motor sürekli bir döngü içine giriyor. Ne zaman ki enkoder vasıtasıyla burada ölçüm yapıyor ve 398'e geliyorsa o noktada duruyor. Bir de PLC'nin olduğu şey var, modül var. PLC bize ne sağlıyor? PLC programlamayı sağlıyor. İçindeki programlamayı. Mesela ilk başta açılıştaki şartı gösteriyor bu. Eğer programın açılması için 3 tane şartımız varmış. Bu 3 şart nedir? Birincisi kapıların kapalı olması. Birinci kapı kapalı, ikinci sol taraf kapalı, sağ taraf kapalı. Kapalı olunca ne oldu? Devreyi tamamladı. Artık buraya iletti. İkincisi acil stop butonunun basılı olmaması gerekiyor. Acil stop butonu basılıysa devreyi tamamlayamıyor. Doğal olarak istediğiniz her an, yani programda yanlış bir şey gittiği zaman, takım kırıldığı zaman, bir şey olduğunda acil stop'a bastığınızda şu olay gerçekleşiyor. Devreyi kesiyor ve diğer bütün işlemleri durduruyor. Çalışması için de acil stop butonunun kalkık durumda olması gerekiyor. Ve üçüncü şart, başlangıçta hiçbirinin limit switchlere değmiyor olması lazım. Yani Y yönünde limit switch'e değmeyecek. X yönünde limit switchlere değmeyecek. Bu üç şartı sağlarsanız Cycle Start dediğimiz programın başlamasına izin veriyor.
Tabii PLC'nin yaptığı işlem bu kadar değil ama bu bir örnek. Diğer kısımlar işte kabin kısmı, ana şalterin olduğu arkadaki kısım. İlk açılışı buradan yapıyoruz. Sağ bakım kapağı, pnömatik grubunun olduğu yer. Şurada pnömatik devreler var. Pnömatik belirli aralıklarla buradaki pnömatik yağı değiştiriyoruz. Burada da hidrolik kısmın olduğu kısım var. Pnömatik kısım burada bakım içinde belirli aralıklarla yağını değiştirip burada yağla hareket ettiği hidrolik kısımlar da var. Merkezi kızak yağlamanın olduğu yer. İşte burası, biraz önce bahsettim. Diğer bakım kapağında ne var? Bir şey yokmuş. Bizim tezgahımızda zaten bir tane dolap var. O yüzden ikincisi yok. Soğutma suyu tankı alt tarafta olur. Şu alt tarafın tamamı soğutma suyuyla doldurulur. Ve buradan soğutma sıvısını alır ve parçamızın üzerine istediğimiz zamanlarda döker. Atık kızak yağı tablosu. Kızak yağlarının atıkları belli bir yerde toplanır ve oradan belirli aşamalarda yılda bir kez dökülür. Talaş tablası. Dökülen talaşlar şu ön tarafta, bizim ön tarafta, burada sağ tarafta gözüküyor. Şurayı çektiğimiz zaman gözüküyor. Buradan da dökülen talaşları toplayabiliyoruz. Bizim sağ tarafta böyle bir şeyimiz yok. Uyarı lambası. Yukarıda da işte kırmızı ışık, sarı ışık, yeşil ışık olarak uyarı lambalarımız var. Burada ne yaptık? Tezgahımızın kısımlarını teker teker ele aldık. Bir sonraki derste parçayı devreye alma kısmını işleyeceğiz arkadaşlar. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.